Bilme yarışması. Bir e, Futbol T V yani kariyerini yaptım. Ama o gelmiş e, sabah tabi. Yani dün dün sabah gelmiş yazdı ki çok kolay ama bu bir tık daha zor olacak. Burada gördüğünüz gibi Osmanlı kurdum. Yani o kadar hepsini bildim falan yazmışsın ama o kadar da kolay değil bu arada. Yani bu yani ilkinde yüzde yirmi beş sordu. Şimdi yüzde elliyi çıkartalım. Sonra yetmiş beş. Sonra yüzde yüz yaparız. Ve işimizi bitiririz. Şimdi hazır mısın Futbol T V video izliyorsan? Neler size de soruyorum. Hmm. Tabii savaş izleyenlerin hepsi bildi bu arada. Yani kolayını sormayayım yani yüzde elli yarı yarıya. O yüzden fazla kişilerin bilmeyeceği bir şey. Hmm. Abi hepsi kolay bu arada. Hepsi kolay bu arada oğlum. Buldum. Bunun adı ne? Bu ülkenin. Aa, yanlışlıkla geçirdim neyse. Bu ülkenin adı ne? Ya futbolcular bilir bunu ya. beş dört bak e, baş harfi vermeyeceğim bu arada. Öyle gitgide zorlayacak, artık işiniz bitti. beş dört üç iki bir ve sıfır da demeyeceğim artık. Yani ona göre öyle tam bir saniyeden söylemeyin. Yani level yüzde elli böyle. İleride galiba üç, iki, bir yapınca yüzde yetmiş beş, üç, iki, bir olunca level, e, level yüzü de iki, bir diyeceğim. Galiba. Unutmazsam. Neyse bu adını, e, bu ülkenin adını söylüyorum. beş, dört, üç, iki, bir. O da İsviçre. Ya da İsveçre. E, ele geçirelim şimdi. Ben böyle ele geçirmeyi çok seviyorum. Normalde tak diye ele geçiririz de. Ben böyle ele geçirmeyi seviyorum ya. Orada savaş şimdi geliyor. Zaten şuraya bakın. Buraya şey yaptım. E, Futbol T V'ye kariyer çarkını yaptım. Bu arada bunu böyle yapmak çok çok seviyorum ya. Böyle böyle ele geçirmeyi. Zaman bu ülkenin adı ne? Çok basit tabii ki. Futbol izleyenler, yani futbolu, yani futbolcu olanlar, futbol izleyenler yine belli. beş, dört, üç, iki, bir, sıfır. Evet. Orada aslında bir sürpriz yapayım dedim. Finlandiya. Doğru cevap. Ne oldu? Evet arkadaşlar. E, yani Brawl Stars'ın e, Brawl Stars'ın üretildiği ülke. Peki bu ülkenin adı ne? Bunun biraz toprağı vardı. beş, dört, üç, iki, bir. Doğru cevap e, Norveç. <laughs> Sizi kandırıyorum böyle. Kandırıyorum derken böyle hani tam e, bir iki saniye kala böyle ele geçiriyorum, bayrağına gelemiyorsunuz. Öyle bir zorluk yapıyorum size.
Mister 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 Bunun adı ne? E, bu, bu bayrağın beş, dört, üç, iki, bir e, İngiltere yanlış cevap. Arkadaşlar bu, bu bayrağın ismi İngiltere bu arada. Yani kesinlikle İngiltere bu değil arkadaşlar. Ke- çenenizi kapatın. Bu İngiltere değil ona göre. Evet arkadaşlar doğru cevap Danimarka. <laughs> Ya, ya çok e, ben çok şeyim ya. Çok şakacıyım değil mi? O sırada arkadaşlarım. Evet yine yaptın yapacağını. Yine günlük rutini yaptın şakacı. Aa saate bakın. Aga be. Aga be saate bakın iki bin yirmi iki. Bana bir masal anlat baba, içinde hüzün olmadan, mutlu sonla bitsin olur mu? Gözlerimde olmadan şu hayatta her şeyim var ve ne olsa ondan, ama hiçbir şey gerçek değildir, hepsi yalan konmadan. Hmm. Bu ülkeyi yüzde yetmiş beşe ayırıyorum. Bu ülke. Yine bildiniz. Ya, futbol izleyenler ve savaş çekenler yine bildi. beş, dört, yani savaş. Savaş videolarımı izleyenler zaten coğraf, e, coğrafyası gelişiyor zaten abi. Bu kadar yani. Eğlence var. Gelişim var. Eğlenceli öğretim var. Yani her şey var. Yani o yüzden savaş izleyin zaten. Bu videoyu da attıktan sonra hemen savaş çekmeye başladım çünkü saat çok geç. Evet. Olduğumuz yılın saati. Gördüğünüz gibi. Neyse bu ülkenin adı ne? beş, dört, üç, iki, bir. Çok bekledim, o yüzden hızlı sayalım. Doğru cevap Hollanda. Hollanda, Hollanda. Hollanda, Hollanda. Hollanda, Hollanda. Bu ülkenin adı ne? Ee, bu ne lan? Heh. beş, dört, üç, iki, bir. Doğru cevap Belçika. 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 Ee, ben bu ülkeyi yüzde yirmi beşte sormalıydım. yüzde yirmi beşte sormalıydım şey. Bak bu basit. yüzde ellide bazen zorlar var, bazen kolaylar var. beş, dört, üç, iki, bir. Ha ha ha. Ee, doğru cevap Almanya. Tek attım. Ben güçlüyüm tabi. Tek vurdum. Bu ne? Evet. Bak Bern. beş, dört, üç, iki, bir. Bunun adı neydi lan? İsviçre, İsveç. İ ile başlıyor bir şey de oğlum. Bu ne lan? Ben de bilmiyorum bu arada. Ama kardeşim sen bir gidebilir misin? Pot. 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 O zaman e, buralar Avrupa kolay geldi mi? Şimdi Afrika'dan soralım. Afrika'da benim de bilmediklerim var. Bunlar ne lan?
Bu ne oğlum? Bu. Zaten Dünya Kupası'nda sık sık görmüşsünüzdür. beş. Galiba grup aşamasında elendi. beş, dört, üç, iki, bir. Heh, doğru cevap Gana. Ama bu arada çok rahatlıyorum. Oğlum Erenkral bir git ya. Galiba şu oyunu oynamamı istiyorsunuz. Sol altta. Küçük yaptım bak. Büyük. Yani onu oynarım. Ama niye oyuna girdin? Ama hayır, bu videonun konusu o değil. Ama e, savaş çıktıktan sonra açacağım. Ve Gana da gelsin. Mister Aha. Alfa yüz bir izleyenler bildi. <laughs> beş, dört, üç, iki, bir, sıfır. Doğru cevap Nijerya. Alfa Gambiyalıyım dedi. Bu mu? Bouchi. Gombe. Gambiya var mı Gambiya? Yenagoa süper bir isim. Gambi Gambi evet. Gombe yalıyım. Evet arkadaşlar, e, Alfa'nın e, Alfa'nın doğduğu ili ili salacağız, diğerlerini alacağız ve Alfa'nın başkentine tek atacağız. Gambiyalıyım. Gamba yalıyım evet. Nijeryalı Alfa. Nijeryalı Alfa. Ve başkent gitti. Bam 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 bam. Bu bayrağın ismi ne? beş, dört, üç, iki, bir. Vallahi görünüz görünüz. Eee Gana. Evet, doğru cevap Gana arkadaşlar. Kesinlikle Gana bu arada. Senegal. <laughs> Şaka yaptım. Aha. Neydi? He. beş, dört, üç, iki, bir. Angola ya da Anagola. Yani bunu ele geçirelim. Pat. Gördün mü? Çok korkuyorum. Aha. Çok basit. beş, dört, üç, iki, bir. Güney Afrika. Kesin bilemiyorsunuz tabii bazılarını. Afrika çünkü gerçekten zor. Aha. Aha, bu net bilemeyeceksin. Bu arada yakınlaşmıyor lan. Bak o. Hop. Bu. Maksimum bu kadar. Bak şöyle. En fazla e, bug'da şu an. En fazla aha. Yuh. En fazla oğlum bir şey gözükmüyor lan. Sonra da Evet. Bu bayrak ismi ne? beş, dört, üç, iki, bir. Doğru cevap Mozambik. Kesin bilemedim bundan. Sana yirmi gel. Hiç yanlışım yok demezsin. Vallahi gerçekten zor bu arada. Ben bunu biliyordum, hatırlıyordum lan. Unuttum. Bunun ismi Gana değil miydi lan? Ama ben yanlış söylüyorsam kusura bakmayın. Evet, yine basitlerden gidiyoruz. beş, dört, üç, iki, bir. Doğru cevap Somali. Bilemiyorsunuz, biraz tarih geliştirebilirsiniz. Savaş videolarımla, evet. Ee, kolay bir kolay bir ülke. beş, dört, üç, iki, bir. Doğru cevap Lübnan. L Ü B N A N. Kuzey Kıbrıs. Bu ne? Ee, beş, dört, üç, iki, bir. Doğru cevap Güney Kıbrıs Cumhuriyeti. Bu K K T C. Bu da G K Güney Kıbrıs. İşte G K işte. Mister Beast. Bu basit. Aha. Bu ne? Bu ne böyle? beş, dört, üç, iki, bir. Bunun adı, bunun adı. Bu kadar. Beyaz Rusya. Ee, bunu ben de bilmiyorum. Bu beş, dört, üç, iki, bir. Litvanya. Artık zor. Bu beş, dört, üç, iki, bir. Estonya. Şu an hiç bilemediniz. Yani çok azını bildiniz. Bu üçünün adını söyleyin. Üçünün adını yedi saniye veriyorum. yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir. Gürcistan, Ermenistan, Azerbaycan. Bu basit. beş, dört, üç, iki, bir. İran. Oh. Bu bayrak ismine beş, dört, üç, iki, bir. İslamabad. Türkmenistan. Yani başkentini söyleyeyim Türkmenistan'ın. Ay o değildi. O Pakistan başkenti, neyse. Bu bayrağın ismine beş, dört, üç, iki, bir. Özbekistan. Bu bayrağın ismine beş, dört, üç, iki, bir. Kazakistan. Biz basitlerden gidiyoruz da. Bir de e, şunu sorayım. Bunu sordum mu? Yine de sorayım. Aa, sormuşum ama yeniden sorayım. Belki unuttunuz. Unutmayın diye. Ve beş, dört, üç, iki, bir, sıfır. Ee, Grönland. Grönland adaları. Adaları değil de Grönland işte. Bunu da sormuştum. Bu çok basit. Yani bunu bilemeyen var ya. Green River. Başkent Washington. Başkent Washington. Zaten bilirsiniz. Yani biraz Amerikan başkentini söyleyeyim diye.
Bu arada ileride ülkelerin başkentini e, bir yarışması gelebilir. Yani çoğunu bilmiyorum. Neyse. E, bu ülke yani bu ülkenin de beş, dört, üç, iki, bir Amerika. Amerika Birleşik Devletleri A B D. Bu beş, dört, üç, iki, bir Meksika. Meksika. Bura bura bura. Arkadaşlar bu video kadar, kendinize görüşürüz ve bay bay. Şimdi sıra savaş, ondan sonra o gösterdiğim oyun. Bay bay.